Başım açık, yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahıma ağlayarak düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp, nice sarp dağları aşıp, Halilullah'a ulaşıp, düştüm, düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp inşallah Akçakocalılar bir grupla gidelim Kabe yollarına. Allah ol ben olun. İnşallah.
İsteyene sorsun, düştüm Kabe yollarına.
Beytullah'ı görem diye, taşına yüz sürem diye, yoluna can verem diye güzel teyzem düştüm Kabe yollarına. 20 kere gelmişimdir Akçakoca'ya. Gün batımına bayılırım. O sahilde fındık kabuğunda pişmiş mamaları yemeye bayılırım. Ya belki siz benim kadar gezmediniz o sahilde. Buradaki gün batımı, yani bir Sinop'taki gün batımı muhteşem, bir de buradaki gün batımı muhteşem. Ben böyle çekim yapıp Facebook'ta paylaştım güneş gidene kadar. Çok şanslısınız. Rabbimin gerçekten torpil yaptığı kullarısınız. Kıymetini bilin. Allah bize de para versin, bir de buradan ev alalım inşallah. Yok mu şöyle projeler murojeler başkanım?
Rabbuna Rahmani, İlham bir fazlı şeyhina Geylani, İlham bir fazlı şeyhina Geylani, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay. Bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem.
Bu kadar böyle coşkuyla yaşandığına şahit oldum. Kendi adıma söylüyorum. Allah razı olsun başkanım.
Değerli hemşehrilerim, Öncelikle bu güzel akşamı bize yaşattıkları için değerli misafirlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de burada büyük bir kalabalıkla bu coşkuya katıldığınız için sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Bu akşam gerçekten bizler için güzel oldu. Dün aslında programlarımız başlamıştı. Yalnız rahmete biraz hava muhalefetinden diyelim. Çok yağışlı olduğu için dün programımızı iptal etmek zorunda kalmıştık ama bu akşam gerçekten çok çok coşkulu, çok çok güzel bir akşam oldu. Ben tabii buradan program başlamadan önce İkbal Hanım dedi ki bize ev ayarlayın dedi. Osman Şenbaş, sen emlakçısın, bir ev ayarlayacaksın artık İkbal Hanım'a. İnşallah Akçakoca'da onun ikamet etmesinden biz gurur duyarız. Gerçekten böyle bir düşünce varsa seve seve <laughs> komşu olmaktan büyük bir, büyük bir mutluluk duyarız.
Deniz gören bir yer istiyorum.
Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum tekrar. Hepinizin Ramazan'ını kutluyorum, tebrik ediyorum. Misafirlerimize de tekrar hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, Akçakoca'da güneşin batışı bambaşkadır ama tatları da bambaşkadır. Böyle küçük ağız tatları olabilecek hediyelerimizi inşallah tadarsınız.
Deniz manzaralı evimde mutfakta pişirip yeriz artık beraber.
Ben tabii arkadaki orkestraya da çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Dualarınızı unutmayın. Sakın teravihi kaçırdık demeyin, tamam mı? Herkes 8 rekat eve gidince teravisini kılsın lütfen.